Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün tekrardan çarşambaya gidiyorum. Kargo falan vardı, onları vereceğim. Bir de yedek parçalar, eksikler alacağım. Hani şurada Bursa'dan patpat almışlar. Onun olan dişisini alacağım. Döneceğiz. Hayırlısı bakalım. Şu anda havada gökyüzünde mavilikler var. iki üç gündür soğuk vardı. Şimdi güneş çıkmaya başladı. Allah'a şükürler olsun. Evet arkadaşlar, Engin kardeşimizle alışverişimizi yaptık. Arabaya yükledik. Şimdi doğru kargoları verip köye gideceğiz. Teşekkür ederim. Hayırlı işler.
Hayırlı olsun. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar araba daha birebir doldu. Gördüğünüz gibi atlara karton falan serdik. Bayağı bir malzeme var ama oldukça pahalılar. Çünkü özel parçalar var içlerinde. Koltukları yatırdım altına. Bir şeyler serdim araba zarar görmesin diye. Şimdi doğru kargoya gideceğiz. Kargolar teslim edeceğim. Hemen yan koltuğa kargoları koyduk yan koltuğa. Selentra yağları nereye gidecekti bu? Merkez Isparta merkezi bu da. Van Erciş'e gidecek. Van Erciş. Evet. Isparta merkezden Mehmet Ali Esmer'e ve Van Erciş'ten Nasır Çetiner Bey'e kargolarını teslim edeceğim. Hayırlısı. Kargoları da tamamladık. Şimdi bankada biraz işlerim var. Onları da halledeyim. Doğru köye çıkacağız.
Evet, yerli otomobilimiz gördüğünüz gibi şarj oluyor. Farları da yanıyor. Nasıl bir şey bilmiyorum ama araba çok güzel. Şarj istasyonu. İşte yüzde doksan beş süre kırk dört dakika elli iki ve bu kadar hızlı şarj oluyor muymuş ya? Hayırlısı, arabada güzel bir şey. İnşallah bize de nasip olur. Tabii o kadarsını istemiyorum. Şu anda bana ikinci el bir araç da yetiyor. Hayırlısı. Artık köye gitme zamanımız geldi. Banka işlerimiz de bitti. Şimdi doğru eve gidebiliriz artık. Burada bir tane daha T O G G var gördüğünüz gibi. Her yerde görmek mümkün değil neredeyse. Bayağı da sayıları artmış. Allah'a şükür yerli otomuz var, yerli markamız var. Bu da beni gururlandırıyor. Her kim yaparsa yapsın fark etmez. Yeter ki yerli olsun, Türkiye'min olsun. Ben böyle şeyleri gördükçe seviniyorum. Tabii ki birçok insan böyle şeylerin olmasını çok istiyor ve çok seviniyordur. Evet, bizim yola Ayvacık yoluna giderken Çarşamba Organize Sanayi Bölgesi'nden sola dönüyoruz. Bakın tabela var, kocaman bir şey. Yeni organize sanayi bölgesi yapılıyor buraya. Önceden buralar bataklıktı, diken çalıydı. Şimdi ise sanayiye dönüştürüldü. Ekonomiye büyük bir katkısı olacaktır. İnşaatlar halen devam ediyor. Bakın hem konut hem bir taraf sanayi, bir taraf konut inşaatı. İşte sanayi burada gördüğünüz gibi. Halen de bir yılı aşkındır. Yani iki yıla yakın inşaat devam ediyor. Halen yeni iş yerleri yapılıyor. Güzel bir gelişme Çarşamba'ya halkı için iş, iş sıkıntılarının önüne geçmek için büyük bir çözüm oldu. Çalışacak çok insan vardır. Burada çalışırlar.
Böyle devam ediyor alem bakın. Yol boyunca zamanla daha da ileriye daha da büyüyebilir buralar. Çarşamba'daki ikinci dağarım, yani Engin arkadaşımın olduğu yerdeki yer, oto, otomobilleri park edecek yer bulamıyorsunuz. Arabadan falan geçilmiyor sanayi. Sanayi oldukça eski. Yenileme yaparlar mı bilmiyorum ama bir, bir şey almak için veya tamirat için gidenler sanayide zorluk yaşıyor, park sorunu yaşıyor, arabalardan geçilmiyor yani. Geri geri bir park yapsan bir elini birisinin arabasında çarpma tehlikesi falan, bir sürü sorun. Sanayi çok küçük maalesef ki. Belki sanayi bir zamanlar büyüktü ama insan nüfusu sürekli artıyor. Hele trafiği görüyorsunuz. Trafik, belki trafikte araç sayısı insanlardan daha hızlı artıyor olabilir. Son dönemlerde kredilerin önü açılması, faizin iyice düşürülmesi sebebiyle herkes kredi almıştır. Ev, araba falan kapış kapış gidince hem araba yetişememiştir hem ev yetişememiştir. Bununla fiyatlar iyice yükselmiştir. Bunu da herkes biliyor tabii. Bakın bu çalıların olduğu yerler, öncesi gösterdiğim yerler hep böyle çalılıktı böyle yine. Sanayi oldu oralar. Burası Ağaca, şeyin Üç Köprü Mahallesi burası.